Göç politikasını sertleştiren Almanya'da ülkeye kabul edilen göçmen sayısını sınırlandırmak için ikinci önlem paketi hazırlandı. Kabine üyeleriyle eyalet başbakanlarının katıldığı toplantıda Tunus, Cezayir ve Fas'ın güvenli ülkeler listesine alınması kararlaştırıldı. Bu doğrultuda bu üç ülkeden gelen göçmenler geri gönderilecek. Suriyeli göçmenler ise geride bıraktıkları aile üyelerini yanlarına alabilmek için en az 2 sene beklemek zorunda kalacak. Toplantı sonrası basın açıklaması yapan Başbakan Angela Merkel, göçmenlerin geldiği ülkelerle tek tek durumu görüşerek bu konuyu ilerleteceğiz.
Und so werden wir Land für Land einfach auch außenpolitisch und entwicklungspolitisch schauen, wie wir hier in diesem Feld vorankommen.
Burada kalıcı olanların bu ülkeye entegre olmasını istiyoruz.
Denn wir wollen, dass die Bleibeperspektiven integriert werden, aber wir wollen auch sagen, wir brauchen die Rückführung derer, die keine Bleibeperspektive haben.
Burada kalması mümkün olmayanların ise geri dönmesi gerekiyor, dedi. Bu arada göçmenlere kimlik kartı dağıtılmaya başlandı. Almanya parlamentosu farklı bilgilerle farklı eyaletlerde kayıt yaptırılmasını engellemek amacıyla göçmenlere kimlik kartı verilmesini 14 Ocak'ta onaylamıştı. Kimlik bilgilerinin toplandığı merkezi sistemde ayrıca göçmenlerin parmak izi, sağlık ve eğitim durumları gibi bilgiler de yer alıyor. Diğer yanda Almanya'daki sıkı göç politikası ülkeye büyük umutlarla gelen göçmenlerden bazılarını pes ettirdi. Bürokrasiden ve gördükleri muameleden bunalan Iraklı göçmenler arasında ülkesine geri dönenlerin sayısı her geçen gün artıyor.